Minişler Kampta iyi seyirler. Abla abla. Efendim kardeşim, geldik mi? Geldik geldik, şimdi arabayı park edeceğiz. Yani yani sonra da işte eşyaları çıkartacağız, yerleşeceğiz işte o kadar. Tamam. O zaman hemen park edelim şuraya. Ben hemen eşyaları park edeyim. Evet kardeşim, yerleştirme işimiz tamam. Tamam abla da şimdi ne yapacağız onu söyle bana. Hmm, bilmiyorum ki. Düşün o zaman. Yerleştiren kişi düşünsün artık. Ben yerleştirdiğime göre düşünün sırası bende. Böyle ee, ne bilmem oyunlar oynayalım. Mesela saklambaç oynayalım. Olur ama ben, ben sıkılıyorum. Ben çabuk bulunuyorum. Sen çok bulunuyorsun. Ben zor bulunuyorum. Ben saklambaçta sıkılıyorum yani. Söyleyeyim. O zaman yakalamaca oynayalım. Yakalamaç olur. O zaman ebe. <laughs> Ya abla ben ebe oldum. Ay sen ebe ol. Tamam. Ebe. Ay ebe. Ebe. Ya. Oyun oynadık. Oyun oynadıktan sonra. Oy kardeşim çok oyun oynadık. Evet. Ve yoruldum. Birazcık yataklarımızın üstünde mi dursak? Olur. Ben gittim. Oy. Yatağın, yatağımın üstünden <laughs> düştüm. Evet. Oy. Oy. Niye düşüyorum? Niye? Neyse artık kardeşim. Bek hmm, saate bir bakayım. Şurada bir görevli vardı. Ben iki dakika bir ona saati sorup geliyorum kardeşim. Tamam. Ama beni de düşürmeyi başardığın için teşekkür ediyorum. Hiç düşmemiştim. Neyse ben iki dakikaya gelip gidiyorum. Yani gidip geliyorum. Yani konuşamadım. <laughs> Nasıl? Oo kardeşim sordum. Saat tam altıymış. O zaman yemeği hazırlayayım ben. Şuradan yiyecekleri çıkartayım.
Alamadım. Elmayı şöyle şuraya koyayım. Şurada bir tane daha yiyecek alacaktı. Heh, tamam. Oraya kadar uçtu. Neyse. Şunları yapayım. Şöyle koyayım. Ay. Düştü. Ay. Her şey dağıldı ya. Hemen koyayım. Şöyle. Bize ışık lazım sonuçta. Ya ne kadar düşüyor anlamadım resmen. İşte şöyle koyalım artık. Şöyle koyacağım ben direkt. Ay neyse. Yemeği yapayım. Şöyle. Hmm. Şöyle alayım. Zor da olur ama. Heh, tamam. Abla ben ben böyle dolaşayım mı? Kardeşim sen istersen <clears throat> dolaşma, kaybolursun sonuçta, buraları bilmiyoruz. Daha yeni kamp yapıyoruz. <clears throat> Öksüresim geldi. He, anladım. Neyse ben yemeği yapayım, sonuçta az kaldı yapma işi. Aslında bitti sayılır. Elma istiyor musun kardeşim? Olur. Şöyle al. Şu abla beni tekrardan düşürdüğün iyi oldu. Düşmemiştim. Evet kardeşim, aynı şeyi söylemekten bıkmadın mı? Hayır. Anladım. Çok bıkmamışsın. Nem nem. Sonuçta ilk defa kampa geliyoruz ya. Evet. Yaptıktan sonra. Kardeşim çok geç oldu. Hadi uyuyalım mı? Olur. Hadi o zaman hadi yatalım şuraya. Ay yatamadım. Of, uyuyamıyorum. Çok çok şey. Of, uyuyamıyorum. Hmm, kardeşim uy uyuyamıyor musun? Ben iki dakika önce uyudum. Şimdi beni de uyandırdın ya. Abla uyuyamıyorum. Hep hayvan sesleri geliyor. Alışırsın alışırsın. Diyecek bir şey bulamadım ama anca bunu söyleyebiliyorum sana. He, anladım ama uyuyamıyorum. Neyse uyumaya çalış. Mesela se, e, gözlerini kapat ve sevdiğin şeyleri say mesela. Ya da koyun say. Olabilir. Ay düştüm.
Oy, yolumuzu kaybettik biz ya. Önümüzde göremiyoruz, çok karanlık. Evet, bir şey görünmüyor. Yani. Hı, Allah, şimdi de konuşma sesleri geliyor. Harbiden. Bakayım. Ben bunları bir yerden çıkarıyorum ama kimsiniz siz ya? Yani hatırlayamıyorum siz, size. Ya bizi ne çabuk unuttun ya. Evet, bizi çabuk unutamazsın. Tamam da hatırlayamadım siz. Kimsiniz ya? Biz biz. En, en, en yakın arkadaşınız. Değil mi kardeşim? Havuç. Evet kardeşim Maviş. He he, hatırladım hatırladım. Sen havuç, sen de mavi. Mavişti. Doğru ya, bizi bildin. Evet. Hey, hay sarılalım birbirimize. Hatırladık. Sarılamıyoruz da geceliğin. Evet. Haydi düşeceğiz. Hadi siz de yatın. Biriniz e, kamp arabasının içine binsin. Ya da orada bir tane minder var. Oraya yatsın. Biriniz de hamağa yatsın. Ben hamağa yatarım. Kardeşim de minderin üstüne yatsın. Ya, hamak çok güzeldir. Çok güzel. Evet. Neyse ben ben de yatayım. Sen de geçmemiş. Evet, beni de en güzel kötü yerine bıraktın ya. Neyse. En rahatsız yeri bana verdin. Çok alkışlıyoruz. Bir şeyler düştü. Ben hemen alayım onları. Nasıl düşürüyorsunuz anlamıyorum. Neyse ben de uyuyayım. Sabah olunca. Sabah olmuş. Sabah olmuş. Kardeşim o nasıl bir uyanma sesi? Gülesim geldi. Hatta güleyim. Ha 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 ha. Ne yapayım öyle uyandım. Neyse sen iyi bir şeyler yap, ben de arkadaşlarımı uyandırayım. Tamam. Yum yum yum. Neyse ben yatağımı geçip biraz da uyuyayım. Hatta horlayarak uyuyayım.
Ya kardeşimi ikinci kere güldürme. Hatta güleyim. Ha ha ha. Neyse uyanın hadi. Maviş avuç. Heh, uyandım. O nasıl bir uyanma sesiydi ya? Hala anlamış değilim. Uyandım. Ay, oy. Oy. Arabayı yerinden oynatacağım az kalsın. Resmen. Evet, o nasıl bir şeydi hala anlamadım. Kardeşim horluyor ve beni güldürüyor. Öyle bir uyandı ki başım şişti ve de güldüm. He anladım, he anladım. He anlamadım. Ya bağırmayın, zaten başım şişti. Siz de bağırıyorsunuz, iyice başım şişti. O şey düştü. Neyse şunu kaldırayım hemen. Neyse. İyi hadi kahvaltıyı hazırlayayım ben. Tamam siz sen hazırla. Tamam biz de kardeşin yanında kalalım. Evet. Kahvaltı hazır olunca kim hangi yemeği ister hazır? İstediğini ver. Evet evet. Tamam. Kardeşim elma yiyor. Ben ise kemik yiyorum. <laughs> Kemik yiyorum. Sen su iç maviş. Oy. Sen de <laughs> şurada marshmallow vardı, marshmallow ye. Ya bana niye su veriyorsun? Ben su sevmiyorum ki. Kahvaltıda su içmeye. Artık içeceksin yani. Nyam nyam. Evet nyam nyam. Ya ben su iç. Ben zaten günde zaten on beş kere su içiyorum. <laughs> Birbirimizi niye düşürüyorsun kardeşim? Maviş abla sen benimkinden al. Zaten iki tane var bende. Tamam. Teşekkürler balcım. Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.